Arkadaşlar herkese merhaba. E, ARDREAM Megantereon slotuna geldik. Burada yaklaşık bin tane Megantereon keseceğiz. Şöyle mob sayımıza bakalım. altı bin altı yüz otuz üç yani yedi bin altı yüzlerde bitireceğiz. Şöyle K S C'yi alayım. Tekrar video izlememe gerek kalmasın. E, boş oldukça çift slot döneceğim. Artık boş olmazsa yavaş yavaş şey yaparım. Teker teker dönerim. Ama bir şekilde bin taneyi bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Çıkan her şeyi topluyorum zaten. Şöyle bir iki slotu beraber keseriz. Ondan sonra videoyu kapatırım. Sadece drop aldıkça gösteririm. Bir de saate bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü ARDREAM şu saatlerde yani bir tık şey oluyor. Gelen giden oluyor. Diğer saatlere göre boş olmuyor. O yüzden e, direkt mob sayısını baz alacağız. Zaten normal bir şekilde boş bir şekilde kasarsak maksimum bir saat, bir buçuk saat sürer. Fazla sürmez. E, ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar şimdi. Herhangi bir drop alırsam gösteririm size. Arkadaşlar ilk drop'umuzu aldık. Bir tane S T R kağıdı attı. Devam edelim kasmaya. Arkadaşlar ilk busumuzu aldık. Slot'tan. Drop çıkmaya devam ederse gösteririm yine size. Arkadaşlar hemen arkasından bir tane daha bus aldık. Şöyle göstereyim. Yani üç dört dakika falan oldu diğer buslar arasında. Arkadaşlar bir tane Reduce Scroll aldık. Arkadaşlar bayağıdır kasıyoruz. Bir drop alamadık. Şimdi savaş başladı. O yüzden hemen M S'lere gireyim o ara. Arkadaşlar savaş bitti. Hemen geldim slota. Ee, boş olduğu sürece iki slot döneceğim. Slotta olduğu zaman tekrar teke düşüreceğim. Arkadaşlar bir tane Reduce Scroll daha aldık. Geleli yedi dakika olmuş slota. İkinci gelişimizde. Arkadaşlar yaklaşık bin dört yüz yaratık oldu. Üçüncü busumuzu da aldık. Arkadaşlar hemen arkasından bir tane daha bus aldık. Dördüncü busumuzu almış olduk. Devam edelim kasmaya. Arkadaşlar Dex Scroll aldık bir tane. Busların hemen arkasından. Aralarında iki üç dakika var sadece. Devam ediyoruz kasmaya. Arkadaşlar bir tane daha Reduce kağıdı aldık.
Arkadaşlar bir tane de Magic Scroll aldık. Ee, Red üç iki adına biraz sonra. Şimdilik fena gitmiyor. Arkadaşlar beşinci busumuzu da aldık. Yani savaştan sonra bir kırk dakika falan oldu. kırk dakikada üç tane bus aldık. Savaştan önce bayağı bir iki saate yakın kasmıştık. Sadece iki tane alabilmiştik. Aa, hemen arkasına bir tane daha bus aldık. Güzel oldu bu. Devam edelim kasmaya arkadaşlar. Yine drop aldıkça gösteririm size.
Arkadaşlar bir tane daha bus aldık. Bu arkadaşlar bir salmadılar ya. Neyse devam edelim biz kasmaya. Arkadaşlar bir tane Dex kağıdı aldık. Şöyle göstereyim. İkincisi. Arkadaşlar bir tane e, B E S aldık.
Arkadaşlar bir tane daha bus aldık. Hemen bir tane H P Scroll arkasına bir tane de bus aldık. Şöyle göstereyim. Kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane e, B E S aldık slottan. Beyler e, farmı bitireceğim. Yaklaşık üç bin tane mob kestik. Yani altı bin altı yüzlerde başlamıştık biz. dokuz bin sekiz yüz olmuş. üç bin iki yüz kesmişiz ama e, gelen giden K S vesaire olduğu için iki yüz tanesi ortak kesilmiş olabilir. O yüzden onları saymıyorum. üç bin tane diyelim düz hesap. Çok fazla giren oluyor bu slota. Gerçekten Meganteron slotuna o kadar çok giren oluyor ki yani hem Karus hem Human hem darlamaya giren oluyor hem e, Karuslardan K S atmaya giren oluyor. O yüzden gerçekten çok uzun sürdü. Yani bugüne kadar yaptığım farmların içindeki en uzun süren farm buydu. Aşırı da bir getirisi yok. Yani öyle diğer slotlara göre çok bir üstünlüğü yok. on tane bus aldık. Diğer slotlarda da yaklaşık üç bin tane kesmiş olsaydık o kadar alırdık. Çünkü genelde üç, dört, beş tane aldık her bin tane moba karşılık. E, neyse hesaplamamızı yapalım arkadaşlar. Ama önce şu M S'lere gireyim. dört tane M S'miz var. Birkaç tanesine de önceden girmiştim. Yine drop alamamıştık. Üstüm doluydu, hem savaş falan vardı. Şu dördüne de gireyim. E, ondan sonra hesaplamayı yapalım. Arkadaşlar M S'lerden her zamanki gibi drop alamadık. E, hesaplamamızı yapalım hemen. Şöyle üzerimdeki kağıtları satayım.
Bu sefer biraz fazla gibi şu, e, yan droplar. on M sekiz yüz K. Yanlış hatırlamıyorsam bir M para vardı. Yani şu sekiz yüz K'ya düşelim. on M para. elli üç tane upgrade scroll. Bunlar yüz K'dan gidiyor arkadaşlar rahat bir şekilde. beş nokta üç M yani on beş M para var. iki tane B E S, on tane buz. Aldığımız drop bu arkadaşlar. Yani on beş M nakit para, iki buz, şey iki tane B E S, on tane buz. Toplamda üç bin tane mob kestik. Yaklaşık olarak. Yani zaman olarak bayağı sürdü. Yani fazla girememem var. İşte K S'si, darlaması vesairesi gerçekten çok uzun sürdü. Ama normal şartlarda bunu kesmek maksimum üç saat dört saat sürer. Yani üç dört saatte kasacağınız para bu. Bence çok iyi değil. Yani o kadar K S'ye değecek bir slot değil. Atıyorum tamam tekli olarak iyi olabilir ama, e, diğer slotlarda da bin taneye yaklaşık üç dört tane buz aldığımız, yani aldığımıza göre yani o kadar şeye değmez. K S'ye değmez bence. Çok abartılacak bir slot değil. Bana göre tabii bu. E, video bu kadardı arkadaşlar. Yani bu şeyi normalde uzun tutmak istiyordum. beş bin on bin kesmeyi ama dediğim gibi birkaç gün sürdüğü için artık başka, e, farm slotları da var. Onları da denemek istiyorum. Yani bütün şeyi buraya harcamak istemedim zamanı. O yüzden üç bin tane kesip bıraktım. Ee, inşallah daha ileride hani daha müsait olur da slot daha uzun süre çekebilirim. Ee, ama Bloodseeker slotunu bu seri içinde yani ezik leveller içinde en yüksek bu satan slot olduğu için Bloodseeker'i daha uzun süre çekeceğim müsait bir zamanda. Çünkü bin tane de beş tane bus almıştık oradan. En iyi drop'u o slot verdi. O yüzden o slotu daha uzun süre çekeceğim. Ee, şimdilik bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.